Parmabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz The Great Stick. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralarıyla ödeme yaparlar. Bu sembol Wild'tir ve Scatter hariç tüm sembollerin yerine geçer. Tüm makaralarda Wild sembolü görülür. Bu Scatter sembolüdür. Tüm makaralarda görünür. Free spin özelliğini tetiklemek için 3 veya daha fazla scatter sembolü yakalayın. 5x scatter sembolü toplam 100x bahis öder. 4 scatter sembolü toplam 10x bahis öder. 3 scatter sembolü ise toplam 2x bahis öder. Oyunda free spin özelliğini tetiklemek için 3 scatter sembolü yakalayın. Tur 7 free spin ile başlar. Free spin turu sırasında yapışkan gizem sembolü görülür. Bir yapışkan gizem sembolü denk geldiğinde turun sonuna kadar ekranda kalır. Her free spinden sonra o anda ekranda bulunan tüm yapışkan gizem sembolleri aşamalı bir özelliğe dayalı olarak başka ödeme sembolünü ortaya çıkarmak için açılır. Aşamalı özellik yapışkan gizem sembollerinin ortaya çıkacağı sembolün değerini arttırır. En düşük ödeme yapan sembolden başlar ve kademeli olarak yükseğe doğru artabilir. Tur başladığında tüm yapışkan gizem sembolleri en düşük ödeme yapan sembolü ortaya çıkaracaktır. Görülen sembolün değerini bir aşama yukarı değiştirmek için oyundaki herhangi bir sembole iliştirilmiş görünebilecek iki bindirmeli scatter sembolü toplayın ve bir free spin daha kazanın. Aşamalı özellik en yüksek ödeme sembolüne ulaşırsa özellik artık yeniden tetiklenemez. Özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Oyunda maksimum kazanç miktarı hem temel oyunda hem de free spinlerde 5000x bahis ile sınırlıdır. Free spin turunun toplam kazancı 5000x bahise ulaşırsa tur derhal biter, kazanç verilir ve kalan tüm free spinler iptal edilir. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Seçilen ödeme çizgilerindeki bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yaparlar. Bütün kazançlar çizgi başına yapılan bahisler ile çarpılır. Bonus kazançları toplam bahis ile çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spin'i başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Bu oyunun teorik RTP'si %96.30'dur. Oyunda minimum bahis 2 lirayken maksimum bahis 1000 liradır. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.